Merhabalar, fatura kalemleri nasıl oluşturulur, kısaca anlatıyoruz. Fatura kalemleri menüsüne tıklıyoruz. Fatura kalemi oluşturmak için yeni fatura kalemi butonuna tıklıyoruz. Öncelikle fatura kodu oluşturuyoruz, fatura adını yazıyoruz, fatura tipini seçiyoruz, yabancı adı kutucuğunu dolduruyoruz. Fatura KDV'siz ise bir istisna kodu olmak zorunda, kutucuğun sonunda küçük ok ile istisnai durumu belirtebilirsiniz, KDV var ise kutu boş bırakılacak. Kaydet butonuna tıkladığımızda fatura kalemi oluşturulmuş oluyor. Fatura kalemlerinin de muhasebe hesabıyla entegrasyonunun yapılması için, ilgili fatura kaleminin sağında bulunan Ayarlar menüsüne ulaşıyoruz. Entegrasyon için muhasebe hesabı kutucuğundan, önceden oluşturulmuş olan hesap planını seçiyoruz. Kaydet butonuna tıkladığımızda hesabın entegrasyon kaydı altta göründüğü gibi fatura kaleminin altında yer alıyor.